Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir internetten para kazanma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü uygulama yine görev para kazanabileceğiniz mükemmel site arkadaşlar. Neden mükemmel site? Uygulama geçince anlay- anlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten şu an benim şu an kullandığım site arkadaşlar. Yani şu an kullanıp memnun olduğum bir site arkadaşlar. Ama öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu videoya beş like gelirse bu tür videoların devamını çekeceğim. Arkadaşlar bir de şöyle bir size bir durum var. Artık bu kanalda iki günde bir video atacağım. Yani artık her gün video atmayacağım. Her gün video atmamın sebebi arkadaşlar şu: bazen para kazanma sitesi bulamıyorum arkadaşlar. Bulduysam da bazılar şöyle söyleyeyim size, kazancı düşük oluyor ya da ödeme yapmayan sistemler arkadaşlar. Yani bir site, bir tane site bulduğum zaman arkadaşlar gerçekten onu çok araştırıyorum ve zaman kaybediyorum. O yüzden ben de iki günde bir video atacağım arkadaşlar bu kanala. Video saatlerini şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. bir, bir saat bir ile üç arasında video göreceksiniz bu kanalda. iki günde bir video atacağım ve saat bir ile üç arasında bu kanalda saatler arasında bir video atıcı, video atı, atılmış olacak arkadaşlar. Bunun bilgisini verdikten sonra hemen uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an uygulamamıza geçtik. Arayüzü böyle arkadaşlar. Size kayıt olmaya göstermeyeceğim. Kayıt olmaya gerçek, kayıt olmaya gerçekten çok kolay arkadaşlar. Kayıt olurken kendi telefon numaranızı yazmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. En güzel yanı da şu arkadaşlar. Neden, neden en güzel yanı bu derseniz, bu siteye birden fazla hesap açabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi telefon numaranızı yazmanıza gerek yok. Yani telefon numaranızı yazsak arkadaşlar bir tane hesap açabiliyoruz. Yani telefon numaramızı yazmadığımız için birden fazla hesap açabiliyoruz. Telefon numaranızı nasıl yazmıyoruz derseniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Hani farklı bir tane numara yazsak, yani salladı kafadan sallayarak bir tane numara yazsak arkadaşlar site onu kabul ediyor. Yani telefon doğrulama falan istemediği için site onu kabul ediyor arkadaşlar. Şu an benim bu sitede iki tane hesabım var arkadaşlar. Birinde beş lira kazanmışım, birinde altı lira kazanmışım arkadaşlar. Şu an görebiliyorsunuz. Ona göre on altı tane görevim var ve altı lira kazanmışım arkadaşlar. Başka bu şöyle söyleyeyim size. Başka görev yapıp para kazanabileceğimiz sitelerde on altı tane görev, görev, görev yapsak arkadaşlar biz altı lira vermez. Ne kadar verirse söyleyeyim. üç dört lira verir arkadaşlar. Belki de az bir sayı verir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Yani bu, bu site kazançlar çok yüksek arkadaşlar. Ama şu an virüs yüzünden siteye fazla görev gelmiyor arkadaşlar. Virüs bittiği zaman gerçekten bir sürü görev gelecek arkadaşlar ve kazançlar yüksek olduğu için yani ayda şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, yüz liradan daha fazla bir para, para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bunu iki üç hesap açıp öyle yapsanız arkadaşlar yani bayağı bir yüksek para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Benim dediğim gibi şu an bu sitede iki tane hesabım var. Ben şu an bu iki hesapla her akşam mesela yatmak üzere giriyorum arkadaşlar. Görev yapıyorum, çıkıyorum iki hesapla. Bunun da bilgisini vereyim. Ama virüs yüzünden fazla görev gelmiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim size. Bu şimdi uygulamayı tanıtayım size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada aktif görevler kısmı var arkadaşlar. on dört tane aktif görev varmış. Bek-, onayla, onay bekleyen görev varmış arkadaşlar. Bu sitenin en güzel yanı arkadaşlar şu görevinizi arkadaşlar yapıp gönderdiğiniz zaman arkadaşlar hiç süre beklemiyorsunuz. Hani göreviniz direkt onaylanıyor arkadaşlar. Bir saniye, hemen bir saniye sonra görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onaylanan görevler hemen on altı ise on yedi oluyor arkadaşlar. Yani bekleme süresi gibi herhangi bir şey yok. Direkt onaylıyor site arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Kusura bakmayın arkadaşlar, ekran kaydı durdu, tekrardan başlattım. Şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, direkt onaylanıyor, yani anlamışsınızdır bunu arkadaşlar. Bir tane görev yaptığınız zaman anlarsınız direkt onaylandığını arkadaşlar. Şimdi bu site nasıl görev para kazanabiliyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burada görev yap kısmı var, göreve git kısmı arkadaşlar. Buradan da göreve bu görev yapabiliyorsunuz. Hemen şuradan da göstereyim. Görevler kısmında göreve gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen size şurada göstereyim. Burada görev yap kısmında buradan görev yapabiliyorsunuz. Görev ekle kısmında buradan da görev yap, görev ekleyebiliyorsunuz. Hani size YouTube kanalınız oluyor ya da sosyal medyanız olur arkadaşlar. Görev ekle kısmına görevinizi, yani size de mesela şu an altı nokta bir liram var. Yani bir, bir lira falan verip arkadaşlar siteye görev ekleyebilirim. Yani bu görev mesela ben, ben siteye görev yaptığım gibi bu kullan, bu siteyi kullanan kişiler de benim yaptığım görevi kullanacak arkadaşlar. Da burayı okuyabilirsiniz. Uygulama indir görev arkadaşlar. Bu sitenin uygulaması var arkadaşlar. Bu sitenin uygulamasını indiriyorsunuz. Şu an ben indirdiğim gibi sürpriz paketi var. Ben onu hiç anlamadığım için oraya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi görev kısmına hemen geçiyoruz. Şu an görev kısmına bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an iki, dört, beş tane görev var arkadaşlar. Bunların şu an maliyetini hemen söyleyeyim. Ne kadar para tutar bu görevler yapsam da yine. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı lira. Şu an arkadaşlar bu görevleri yapsam altı lira kazanabiliyorum. Başka bir site olsa arkadaşlar bu tarz değil, bu tarzda arkadaşlar görev para kazanabileceğimiz arkadaşlar. altı tane görev yapsak bize vereceği bir lira arkadaşlar. Yani altı tane görev yapsak başka bir sitede bir lira verecek arkadaşlar. Bu sitede altı tane görev yapıyoruz arkadaşlar. altı lira kazan, altı lira mıydı bir dakika, bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı lira. Bir dakika arkadaşlar, yanlış, iki, üç. Evet arkadaşlar altı tane kazan kazanıyormuşuz. Yani gerçekten çok yüksek miktarda kazanç elde edebileceğimiz bir site. Bunu iki üç hesapla açıp daha fazla kazanç, kazanç elde edebileceğiniz bir site arkadaşlar. Görev nasıl yapılır hiçbir şekilde size göstermeyeceğim onu arkadaşlar. Sadece bir göstereyim yine de. Burada şura uyarı kısmını okuyun arkadaşlar. Mutlaka okuyun. Çünkü burada ne yapacağınızı yazıyor arkadaşlar. Buradan zaten burayı da okuyun arkadaşlar. Buradan zaten şey yapacağız. Burada ne görev açıklaması yazıyor arkadaşlar. Burada görevin linkine git diyorsunuz. Size burada yapacağınız zaten yazıyor arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra görevi S S görev yapıyorsunuz. S S alıyorsunuz arkadaşlar. Dosya seçten gönderiyor. Dosya seçten o S S'i buluyorsunuz ve göndere basıyorsunuz arkadaşlar. Görevin saniyesini onaylanıyor. Bunu vereyim size. Burayı anlamışsınız arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Buraya hemen geçiyorum. Bakiye yükle kısmı arkadaşlar. Buradan siteye para, para yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Görevler kısmına zaten buraya az önce size gösterdim. Görev, görev ekle kısmı arkadaşlar. Buradan siz görev ekleyebilirsiniz. Zaten şu an gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane görev ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram görevi, YouTube görevi, Facebook görevi, harita görevi, uygulama indirme görevi arkadaşlar. Bu arada geçiyorum ben, anlamış zaten biliyorsunuzdur bunlar ne olduğunu arkadaşlar. Zaten buraya, bunlar ne işe yaradığını biliyorsunuz arkadaşlar. Ben sadece bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Kazançlar kısmı var. Burada da benim yaptığım görevleri, görevleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt onaylanıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ben şu an kaç tane görev yaptım? on altı tane görev yapmışım arkadaşlar. Ve maliyetlerini görebiliyorsunuzdur.
Bir tane görev üç liralık görev arkadaşlar. Bu ne görevmiş? Paylaş kazan göreviymiş arkadaşlar. Şu an maliyetlerini görebiliyorsunuz. Burayı da hemen geçiyorum arkadaşlar. Ödemeler kısmı var. elli minimum para çekme limiti elli T L arkadaşlar. Bir haftada elli T L kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun garantisini verebilirim size. Ama şu an virüs yüzünden siteye fazla görev gelmiyor. O yüzden virüs bittiği zaman bir haftada kazanabilirsiniz arkadaşlar, ama şu an virüs olduğu için iki haftada kazanabilirsiniz elli T L. Bunu da söyleyeyim size. Ödeme talebi, ödeme talebi ver kısmında arkadaşlar ödeme talebini alabilirsiniz. Hangi şeyden yapılıyor ödemeler neden bilmiyorum arkadaşlar, ama galiba Papara var. Papara ve Enila var arkadaşlar. Yan, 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 yanlış konuşmayayım arkadaşlar. Sadece ben Papara var, Papara ve Enila var biliyorum arkadaşlar. Bu arada geçeyim hemen. Referanslar kısmı var arkadaşlar. Bu arada sil, bunu sileyim. Referanslar kısmı var. Zaten buraya referanslar kısmını biliyorsunuzdur. Şöyle söyleyeyim, şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer birden fazla hesap açarsanız arkadaşlar kendi referansınızla kaydolun. Niye derseniz yaptığınız görevlerden arkadaşlar yüzde on sizin oluyor ama şurada göstereyim mi bilmiyorum ama bu sitede var mı bilmiyorum arkadaşlar, ama bir, bir hesap açarsanız arkadaşlar, bir, bir tane daha hesap açarsanız kendi referansınızla kaydolun arkadaşlar mutlaka. Bunu da dedikten sonra işletim ve ayarlar kısmına girmeyeceğim arkadaşlar. Burada benim şey, e, telefon numaram yazıyor. İşte ayarlar kısmına da girmeyeceğim arkadaşlar. Şifrenle, her şifrenle filan var arkadaşlar. Zaten bu nasıl para kazanacağız, bunlar ne işe yaradığını birçok kişi biliyordu arkadaşlar. Ben sadece bilmeyenler için tekrardan söyledim arkadaşlar. Videoda anlamadığınız bir kısım olursa yorumlar kısmına